Güneş sisteminin üçüncü gezegeni. Bu gezegene mavi gezegen denmesinin bir sebebi var. Ve üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye. Türkiye, sahip olduğu adalarla birlikte 8000 kilometreyi geçen devasa boyutta kıyı uzunluğuna sahiptir. Bu kıyılar bazı bölgelerde dik kayalık falezlerle, bazen uçsuz bucaksız geniş kumsallarla, bazen yoğun ormanlık bitki örtüsüyle çevrilidir. Çünkü Anadolu Yarımadası'nın iklimsel farklılıkları bu topraklara muhteşem güzellikler katar. Tabii güzellikler sadece topraklarda değil, denizlerimizde de görülür.
Bu denizler coğrafi özelliklerinden dolayı farklı su sıcaklıklarına sahiptir ve bu yüzden de birbirinden farklı canlılara ev sahipliği yapıyor. Ancak son yıllarda uzak denizlerden gelen bazı misafirler var.
Aslan balığı bundan daha önce yanlışlıkla salınması suretiyle Florida ve daha aşağıda Karayip Denizi'nde de çok ciddi bir popülasyona ulaştı. Ama şu anda dünyadaki bütün izleme çalışmalarına baktığımız zaman Akdeniz ve Akdeniz'de de Türkiye sıcak nokta olarak bulunuyor.
Bu sıcak noktalar dünyamız için kritik seviyede önemli noktalardır. Tabii biyoçeşitlilik bakımından en değerli ve acil olarak korunması gereken bu yerlere yabancı türler de gelebiliyor. Bu sıcak noktalardaki farklı türlerin karşılaşması ise denizel ekosistem adına büyük bir tehdit oluşturuyor. Bu tehdidi en aza indirmek için yapılan bazı projeler var.
Tarım ve Orman Bakanlığı'na bağlı Tarımsal Araştırmalar ve Politikalar Genel Müdürlüğü'nün finansörlüğünde Akdeniz Su Ürünleri Araştırma, Üretme ve Eğitim Enstitüsü'nün yürütücülüğünde bir proje yürütmeye karar verdik. Bayomo Projesi, yani balon ve aslan balıklarının yayılım alanlarının ve olası mücadele yöntemlerinin araştırılması projesi. Projenin balon balıklarıyla olan kısmında Çanakkale'den Hatay'a kadar olan kıyı şeridinde balıkçılarla ve İl İlçe Müdürlüğü personelleriyle işbirliği halinde projemizi yürüttük.
İstilacı türler denizel ekosistemle birlikte balıkçılık sektörüne de oldukça ciddi zararlar vermekte. Gece karanlığında denize açılan balıkçılar zaman zaman sislerin arasında yol alıyor. Balıkçılık sadece istilacı türlerin yaşadığı bölgelerde değil, üç tarafı denizlerle çevrili Türkiye'nin her noktasında insanların geçim kaynağıdır. Denizlerin su yüzeyine kısa sürede temas eden soğuk hava, yüzeyde buharlaşarak yoğun miktarda sis oluşturur. Bu sis insanı üşütür, elleri dondurur ama hiçbir balıkçı pes etmez. Farklı iklim şartları, her bölgenin kendi özelinde farklı zorluklar yaratır. Ülkemizin her bölgesindeki balıkçıların yaşadığı farklı zorluklar olsa da, Antalya ve Muğlalı balıkçılar istilacı türlerden oldukça rahatsızlar. Balıkçıların zararının en aza indirilmesi ve sektöre bir kazanç olabilmesi için yapılan diğer bir proje ise, yenilebilir istilacı türlerin sektöre kazandırılması projesidir.
Bu balık şu anda özellikle Doğu Akdeniz tarafına doğru çok sayıda balıkçının ağından %50'den daha fazla çıkan bir tür. Balıkçılar bu türün sırt dikenleri tıpkı bizdeki iskorpit balığı gibi zehirli olduğu için ağdan çıkarmakta hem güçlük çekiyorlar hem de çok dikkat etmeleri gerekiyor. Ama hiçbir değeri de olmadığı için geçen seneye kadar bu balığın hemen hemen tamamı denize geri atılıyordu. Oysa ki bu balığın eti son derece lezzetli, dokusu son derece farklı tariflere uygun. Biz de geçen seneden başlamak üzere Türkiye'deki önemli şeflerimiz, önemli restoranlarımıza konuyu anlattık. Bunun ne kadar önemli bir çalışma olduğunu, artık bu balıkların sonsuza kadar bizim denizlerimizde olduğunu, hiçbir şekilde bunlardan kurtulma şansımız yok. Bunları anca yiyerek hem ekosistemdeki yaratmış oldukları baskıyı azaltıp hem de çok zor durumda olan küçük balıkçıya çok ciddi bir alternatif gelir getirebilecek bir konu olduğundan bahsettik.
Yalnız tabii ki tüm istilacı türler mutfakta tüketilmiyor. İçlerinden bazılarının tüm organlarında tetrodotoksin bulunur. Balon balıkları vücut formları gereği çok hızlı hareket edemediği için fırsatçı türlerdir. Balıkçılık sektörüne oldukça büyük zararlar vermektedir. Bu konuda Tarım ve Orman Bakanlığı balıkçılık sektörüne katkı sağlanması açısından çalışmalarda bulunuyor.
Son yıllarda istilacı türlerin özellikle balon balığı, benekli balon balığı popülasyonunun artmasına bağlı olarak kıyı balıkçılarımızın zararından bahsetmiştik. Şimdi tabii ki Tarım ve Orman Bakanlığımız bu duruma anında müdahale ederek son dönemdeki zararları en aza indirgemek için 2020 yılı içerisinde bir balon balığı avlanmasına dönük mücadele yöntemi belirledi. Ve bununla ilgili bir destekleme tebliği yayınladı. 2020 yılı içerisinde her benekli balon balığı kuyruğu getirene 5 lira prim verildi, destekleme verildi. Şimdi 2021 yılı içerisinden itibaren de 3 yıllık bir destekleme ve mücadele programı ayarlandı. 2024'e kadar. Bu dönemdeki hedeflenen balon balığı avcılığında balığın bütünlüğü bozulmadan bütünsel olarak, yani balıkçılarımız uğraşmasın diye bütünsel olarak önümüzdeki günlerde avlanması için tebliğimiz yayınlanacak.
İstilacı türlerden en fazla etkilenen iller olan Muğla ve Antalya yöresi, denizaltı yaşamının güzelliğini deniz seviyesinin yüksek kesimlerinde de gösterir. Muhteşem ormanlarla kaplı dağlar, denizlerin güzelliğiyle uyum içinde. Dalyan'daki İztuzu sahili coğrafyanın zengin motiflerini sunarken, Fethiye'deki Ölü Deniz ve Kelebekler Vadisi insanı büyüler. Bu güzelliklerin doğusunda yer alan Kaputaş'ın derin vadisini geçince Kaş Limanı kendisini gösterir. Limandaki hayat, balıkçılar ve gezi teknelerini bir araya getiriyor. Gün batımında muhteşem manzaralar sunan bu deniz, köpek balıklarından deniz kestanelerine kadar birçok farklı türe ev sahipliği yapar. Türler o kadar çeşitlilik gösterir ki, birbirinden farklı renklerde ve farklı yaşam formlarındaki canlılara da rastlamak mümkün. Örneğin bu istilacı tür olan deniz kestaneleri, kardinal balıklarıyla uyum içerisinde yaşıyor.
Bu yöredeki dağlar hemen denizin kenarında ve burada harika bir sualtı dünyamız var. Burası dalış için Türkiye'nin en güzel köşelerinden biri. Bu yüzden denize çok dikkat ediyoruz. Burada Kaş'ta sualtı dünyası son yıllarda biraz değişti. Son yıllarda Kızıldeniz'den çok farklı türler geldi. Bu nedenle dalış alanlarındaki flora ve faunaya daha fazla önem vermeliyiz. Burada gerçekten doğa harikası dünyalarımız var. Deniz çayırlarını korumak için çapa atmak yerine tonozları bağlıyoruz.
Bu denizel ekosistemler çok hassas bir dengeye sahiptir. Öyle ki insanoğlunun yapacağı en ufak müdahale geri dönülmez çok büyük sonuçlar doğurabilir. Bu konuda dünyadaki bütün ülkeler ortak hareket etmeli ve yapılan hatalarla birlikte mücadele edilmelidir. Çünkü iç denizlerden okyanuslara kadar bütün açık sularda yaşanacak bir felaket tüm dünyanın ortak sorunudur. Neyse ki günümüzde koruma altında olduğu için insan müdahalesinin yapılamadığı ve denizel ekosisteme çok büyük bir katkı sağlayan bölgelerimiz var. Bu bölgelerden bir tanesi de Antalya'nın Kaş ilçesi. İnsan müdahalesinin olmadığı bu denizler adeta bir akvaryumu andırıyor. Kaş, sahip olduğu su altı zenginliğiyle bölgenin önemli bir dalış merkezi haline gelmiştir. Buraya her mevsim dalış için gelen yerli ve yabancı binlerce turisti bir arada görebilirsiniz. Bu insanların ortak paydaları ise su altındaki muhteşem güzellikleri seyretmek. Çünkü bu denizler sahip olduğu her şeyi sizlere sunar. Yapmanız gerekense hiçbir şeye dokunmadan aralarında gezmektir.
Kaş-Kekova arasındaki bu berrak sular, Doğu Akdeniz'in her tarafında görülen yüksek tuzluluk oranına sahiptir. Bu oran dünya denizlerindeki ortalamadan daha yüksektir ve %4 gibi yüksek bir seviyeye ulaşır. Dünyanın en büyük iç denizi olan Akdeniz, Cebeli Tarık Boğazı ve Süveyş kanallarıyla açık denizlere bağlanır. İşte bu bağlantılar da istilacı türlerin ülkemiz karasularına girişini hızlandırıyor. Ancak konuyla ilgilenen sivil toplum örgütleri ve resmi kuruluşlar bu sorunun üstesinden gelebilecek bir yönetim anlayışı içindeler. Halkın da duyarlı davranması ve tezgaha gelen istilacı türlerin mutfakta tüketilmesiyle başarılı sonuçlar alınması düşünülüyor.
Her şeyin ötesinde bu balık denizden gelen bir balık. Dolayısıyla çiftlik balığı değil, doğada besleniyor, son derece sağlıklı bir eti var. Fiyat olarak da baktığınız zaman piyasadaki bütün diğer balıklardan çok daha ucuz. Dolayısıyla bu balığı niye yemeyelim? Bu balık niye ekonomiye kazandırılmasın? Şu aşamada henüz restoranlar boyutunda ilerliyor proje. Ama çok yakında, belki de bir 3-4 ay içerisinde marketlerin balık reyonlarında da görülmeye başlanacaktır halkımızı tanımasıyla birlikte.
Artık bu türler bizimle beraber yaşamakta ve bu türlerin yenilebilir olanlarını mutfakta tüketmeliyiz. Yenilemeyen zehirli türlerdense nasıl faydalanabileceğimizin yollarını araştırmalıyız.
Şu anda Gökova Körfezi'nde de bir restoranda bunun farklı bir çeşidini deneyip nasıl pişirildiğini, ne kadar lezzetli olduğunu da göreceğiz. Ama önemli olan bunun bir başlangıç olması. Başka istilacı türlerimiz de var. Yaklaşık 7-8 tane yenilebilir istilacı tür var. Aslan balığıyla beraber bu balıkların da değerlendirilmesi. Ne kadar çok değerlendirilirse o kadar çok ekosistemden geri çekip buradaki yerel türler üzerindeki baskıyı biraz daha hafifletebileceğimizi görüyoruz. Ama bizce en önemlisi küçük balıkçı için çok ciddi bir gelir kaynağı, çok ciddi bir yaşam kaynağı olabilecek bir fırsat var önümüzde. Bu fırsatı iyi değerlendirmemiz gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bizdeki bu problem yarın İtalya'nın da, İspanya'nın da, Fransa'nın da problemi olacak. Bizim burada yaratmış olduğumuz güzel bir yönetim örneği aynen diğer ülkeler tarafından da kopyalanacaktır.
Bu muhteşem denizlerdeki biyoçeşitliliği kaybetmemek artık son derece önemli bir hal almış durumda. Gelecek nesillere bırakacağımız bu zengin biyoçeşitlilik mirası sadece ülkemiz için değil, bütün dünyayı ilgilendiren önemli bir konudur.
Çünkü dünyamızın 2/3'sünü kaplayan bu denizler buraya mavi gezegen denmesinin sebebidir.